Endonezya'nın Ankara Büyükelçiliğindeyiz ve Endonezya'nın Ankara Büyükelçisi Sayın Purnama bizim yayın konuğumuz. Kendisiyle hem Endonezya'nın kırk sekiz adet Kaan alımını konuşacağız hem de hatırlanacak olursa geçtiğimiz yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Endonezya Cumhurbaşkanı bir konuşma yapmıştı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk hakkında çok gurur verici sözler söylemişti. Tüm bunları konuşacağız. Aynı zamanda Endonezya'nın Filistin'de yaşananlara bakış açısını konuşacağız. Filistinlilere destek verdiklerini de biliyoruz. Tüm bunları detaylı bir şekilde Sayın Büyükelçi Purnama ile birlikte değerlendiriyor olacağız. Efendim hoş geldiniz. E, sorularımızla başlayalım isterseniz. Recently, relations between Indonesia and Turkey have gained momentum.
Son zamanlarda Endonezya ve Türkiye arasındaki ilişkiler ivme kazandı. İki ülke arasında çok sayıda anlaşmaya işaret edildi ve karşılıklı ziyaretler gerçekleşti.
Numerous agreements have been signed between the two countries and mutual visits have taken place.
Türkiye-Endonezya ilişkilerinin mevcut durumu hakkındaki düşünceleriniz neler?
What are your thoughts on the current state of Turkey-Indonesia relations?
Yes, uh, as you mentioned, we gained the momentum.
Evet, bahsettiğiniz gibi ivme kazandık. Bu ikili ilişkilerimizin yetmiş beşinci yıl dönümünde gerçekleşti.
Uh, it is happening during our uh, seventy-fifth anniversary of our bilateral relations.
Bu yıl Endonezya ve Türkiye arasındaki ikili ilişkilerin yetmiş beşinci yıl dönümünü kutluyoruz.
So uh, this year we celebrate seventy-fifth anniversary uh, of our bilateral relation between Indonesia and Turkey.
Bu nedenle benim bakış açımdan ortaklığımız yeterince olgunlaşmıştır ve ilişkimizin önemi yetmiş beşinci yılın teması olan halklar için ortaklık, yeni dünya için ortaklıktır.
Uh, so in my perspective, our partnership are mature enough.
Yani ortaklığımız, işbirliğimiz Endonezya halkı ve Türk halkı için somut fayda sağlamalıdır.
And the, the, the importance of our relation, our relationship, uh, as uh, we have the theme of our celebration for seventy-fifth anniversary is partnership for the people, partnership for the new world.
Ve iki ülke toplamda üç yüz altmış milyon nüfusa sahip. Endonezya ve Türkiye nüfusu birleştiğinde. Bu nedenle iki ülke için üç yüz altmış milyondan fazla nüfus tarafından hissedilebilen bir ilişki sağlamak büyük bir sorumluluktur ve ortaklığımız ikili spektrumumuzun ötesine geçmelidir.
So meaning, uh, our partnership, our collaboration should give the concrete benefit for our two people, Indonesian people and of course.
Aynı zamanda dünya düzenine de katkıda bulunmalıdır.
And our two peoples combined three hundred sixty million population, Indonesian Turkey population, you know, uh, combined.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da belirttiği gibi dünya beşten büyüktür. Yani dünya sadece birkaç ülke tarafından yönetilmemelidir. Aynı zamanda diğer ülkeler tarafından da yönetilebilmelidir.
So it's a big responsibility for our two countries to make sure our, uh, relation, uh, can be felt, you know, by our, uh, people, more than six hundred, uh, three, three hundred sixty million population.
Yani dünya sadece birkaç ülke için değil, tüm ülkeler için, kuzey-güney, gelişmiş, gelişmekte olan, küçük ve büyük ülkeler için. İşte bu tür bir ortaklığı yetmiş beşinci yılda görmemiz gerekiyor.
And also part, our partnership go beyond our bilateral spectrum.
Bu sadece ortaklığımızın geleceğini, yani iki bin ellideki ortaklığımızın yüzüncü yılını görmek için bir platformdur.
It should be also, uh, contribute to, to the world order.
Ki bu sadece yirmi beş yıl sonra.
As we understand, hundredth anniversary of our bilateral relation.
İkili ilişkilerimizin yüzüncü yıl dönümünü kutlayacağız. Ve o zaman Endonezya dünyanın dördüncü, Türkiye ise dünyanın en büyük on ekonomisi arasında yer alacak.
And at the time, Indonesia will be the fourth largest economy in the world, and Turkey among the ten largest economy in the world.
Yani iki büyük Müslüman nüfuslu ülke, iki büyük gelişmekte olan ülke, küresel güneyin iki lideri, ilişkimizin, işbirliğimizin sadece halkımızın refahı için değil, aynı zamanda dünyanın refahı için de olmasını sağlamak gibi bir sorumluluğa sahipler.
So two major Muslim population countries, two major developing countries, two leaders of Global South. It's, you know, having the responsibility to make sure our relation, our collaboration, not only for the benefit of the prosperity of our people, but of, of course, The prosperity of the world.
Thank you. Well, when we look at the trade relations between Indonesia and Turkey, one of the most striking recent development is Indonesia signing a deal to purchase Kaan.
Teşekkür ederim. Endonezya ve Türkiye arasındaki ticari ilişkilere baktığımızda en çarpıcı son gelişmelerden biri Endonezya'nın Türkiye'den Kaan savaş uçakları satın almak için bir anlaşma imzalaması.
Yeah, Kaan fighter jets from Turkey.
Savunma alanında başka ne tür işbirlikleri bekleyebiliriz?
What other types of cooperation can we expect in the field of defense?
So, uh, before I jump to the other project, as you, uh, you, you, you mentioned in your question, so Kaan itself represents, you know, the major breakthrough and major milestone, not only for Turkey in Indonesia, but also for the world.
Şöyle ki sorunuzda bahsettiğiniz diğer projeye geçmeden önce Kaan'ın kendisi sadece Türkiye ve Endonezya için değil, aynı zamanda dünya için de büyük bir atılımı ve önemli bir kilometre taşını temsil ediyor. Türkiye için Türkiye tarihindeki en büyük savunma ihracatını temsil ediyor.
For Turkey, it's represent, of course, the largest defense export in the Turkey.
Bizim içinse ülkelerimiz arasındaki derin güven, inanç ve stratejik ortaklığı temsil ediyor.
For us, it's represent deep level of trust and confidence and strategic partnership between our two countries.
Ancak dünya için önemli olan Kaan Anlaşması iki ülkenin, yani gelişmekte olan ülkelerin, büyük Müslüman nüfuslu ülkelerin ileri teknolojide nasıl birlikte çalışabileceğini gösteriyor.
But for the world, that's important. Kaan's deal, Kaan agreement, to show how two countries, developing countries, major Muslim population countries, can work together in advanced technology.
Bu çok önemli. Dolayısıyla Kaan konusundaki ülkelerimiz arasındaki işbirliği ve tedarik iki büyük gelişmekte olan ülke ve küresel güneyin iki büyük lideri arasındaki stratejik savunma ortaklığını temsil ediyor.
It's very important. So the collaboration and procurement between our two countries on Kaan, it's represent, you know, strategic, uh, defense partnership between two major, uh, developing countries and two major, uh, leaders of the global South.
Diğer projeye gelince İDEF sırasında hatırlarsınız, Fırkateyn için sözleşmenin imzalanmasına da tanık olduk. Bu da büyük bir gelişme ve önemli bir kilometre taşı.
On the other project, as you mentioned, two countries, two developing countries, to, you know, to develop and to build the naval platform, which is the frigate.
Çünkü sadece yaklaşık bir milyar dolar gibi belirli bir miktarı içermekle kalmıyor. Aynı zamanda iki ülkenin, iki gelişmekte olan ülkenin, yani fırkateynler gibi çok gelişmiş teknolojiye sahip deniz platformlarını geliştirmek ve inşa etmek için işbirliğini de içeriyor.
It's a very advanced, with advanced technology. So we will also see the other project like a J V, joint venture between Indonesia and Turkey on U A V with Baykar, for example.
Bu nedenle yakın gelecekte Endonezya ve Türkiye arasında İHA konusunda Baykar'la ortak girişim gibi başka projeler de göreceğiz.
We will also see in the near future the joint venture between Indonesian company and Roketsan on producing, uh, the missiles and rockets, not only for Indonesian market, but also for, uh, the Southeast Asia and beyond.
Ayrıca Endonezya şirketiyle Roketsan arasında sadece Endonezya pazarı için değil, aynı zamanda Güneydoğu Asya ve ötesi için de füze ve roket üretimi konusunda ortak girişim göreceğiz.
So last year, Indonesian President Subianto visited Turkey.
Geçtiğimiz yıl Endonezya Devlet Başkanı Subianto Türkiye'yi ziyaret etti ve parlamentoda yaptığı konuşmada tüm Türk ulusu için gurur kaynağı olan Mustafa Kemal Atatürk'e hayranlığını dile getirdi.
In his speech at the parliament, he expressed his admiration for Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, and which was a source of pride for the entire Turkish nation.
Türkiye Endonezya'da nasıl algılanıyor?
How is Turkey perceived from Indonesia?
Yeah, uh, we always see Turkey as our brothers nations.
Evet, Türkiye'yi her zaman kardeş ulusumuz olarak görüyoruz.
Uh, we are connected, uh, since a very early age of, uh, relation, since the fifteenth century.
on beşinci yüzyıldan beri bağlantılıyız. Yani yüzlerce yıl önce. Türkiye'yi bahsettiğim gibi kardeşlerimiz olarak görüyoruz.
So it's a decades, many, many decades.
Çok zor zamanlarda, örneğin Endonezyalılar tsunami'ye yakalandığında yan yana durduk.
So we see, uh, Turkey, as I mentioned, our brothers. We stood side by side during, during difficult times when, uh, we, uh, we, we, uh, Indonesians stuck by For example.
Türkiye bize yardım etmek için Endonezya'ya gelen ilk ülkeler arasındaydı. Ve şimdi de Açe'de Türkiye köyünü görüyoruz.
Ve şimdi de Açe'de Türkiye köyünü görüyoruz.
So Turkey among the first countries uh, you know, come to Indonesia to help us.
Ayrıca Türkiye'yi Kahramanmaraş ve diğer illerde çok büyük bir deprem vurduğunda Endonezya'da o çok zor durumda Türkiye'ye yardım etmek için katkıda bulunan ilk ülkeler arasındaydı.
And until now, we see Turkey village in Aceh. And also when uh, the earthquake, you know, hit uh, very, really, really, that's, that's why uh, we really and deeply admire the leadership of Turkey and Turkey and the leaders of Turkey, including Atatürk, who show the not only the leadership but the heroism, you know, to fight against colonialism, to fight against our basic and fundamental, fundamental right as a country to uh, stood, to stand uh, side uh, together, you know, uh, between other, uh, among, uh, among, among nations.
Yani dost kara günde belli olur diye bir söz var ki biz öyleyiz ama sadece dost değiliz, kardeşiz. Bu yüzden Başkan Prabowo parlamentoda bir konuşma yaptığında bu temelde iki büyük Müslüman ülke arasında derin ve uzun bir tarihi ilişkiye sahip iki ülke arasında bir dostluk ve ortaklık mesajıydı. Bu yüzden Türkiye'nin ve Türkiye'nin liderlerinin Atatürk dahil sadece liderliği değil, aynı zamanda sömürgeciliğe karşı temel haklar için savaşma kahramanlığı gösteren liderliğini gerçekten ve derinden takdir ediyoruz.
Yeah, finally, there is an uh, ongoing genocide in Gaza.
Evet, son olarak Gazze'de devam eden bir soykırım var.
And, uh, of the international community, Indonesia also acts in solidarity with Turkey on this matter.
Türkiye olarak konuyu sürekli olarak uluslararası toplumun dikkatine getiriyoruz. Endonezya da bu konuda Türkiye ile dayanışma içinde hareket ediyor ve İslam dünyasının yeterli tepkiyi gösterdiğini düşünüyor musunuz?
And do you think the Islamic world is showing a sufficiently uh, response?
Yeah, so Gaza, uh, Gaza issues uh, basically remind all of us as international community, you know, uh, to stand and go beyond politics, go beyond our national interests.
Evet, Gazze meselesi temelde hepimize, uluslararası topluma, siyasetin ötesine geçmeyi, ulusal çıkarlarımızın ötesine geçmeyi hatırlatıyor. İnsanlık adına hareket etmeliyiz. Bu sadece Filistin meselesi değil, bu İslami bir mesele değil, bu bir insani mesele.
We must act, you know, with humanity.
Gazze'deki soysır Gazze'deki soykırımı durdurmak bir seçenek değil, bu bir zorunluluk.
This is not only, you know, Palestinian issues.
Çünkü Gazze'deki kayıplar ve kurbanlar asker değil, onlar kadınlar ve çocuklar.
It's not about Islamic issues. It's about the humanitarian issue.
Meselenin kendisiyle ilgili herhangi bir yanlışları yok, ancak acı çekenler onlar.
So stop genocide in Gaza is not it's must, because the casualties and victims in Gaza is not, you know, the soldiers.
Bu yüzden uluslararası toplumun bu soykırımı durdurmak için kararlı bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla Gazze'de olanlar sadece iki yönü işaret ediyor. Birincisi, küresel yönetişimin ve uluslararası toplumun soykırımı durdurmadaki başarısızlığı.
It's women and children. They don't have any, you know, uh, wrongdoings regarding the, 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 the issue itself.
İkincisi, her zaman insan haklarını savunan batılı ülkelerin ve uluslararası toplumun çifte standardı.
Stop genocide now. Enough is enough. I repeat, enough is enough.
İnsan haklarına saygı duymak ne demek?
So we witness the suffering of the Palestinian people.
Kadınların ve çocukların askerler tarafından öldürüldüğünü görüyoruz.
So the, for the major power, we call them to show their responsibility.
Bu yüzden diğer liderlere, dünya liderlerine sesleniyoruz.
With great power came great responsibility.
Şimdi soykırımı durdurun. Yeter artık. Tekrar ediyorum, yeter artık.
Now show your leadership, show your responsibility to stop the war, stop the genocide in Gaza.
Filistin halkının acılarını görüyoruz. Bu yüzden büyük güçlere sorumluluklarını göstermeleri için çağrıda bulunuyoruz.
So the, for the Muslim community, we it is lesson to be learned, I think, you know, to prepare, to consolidate ourselves, to prepare for the worst.
Büyük güçler büyük sorumluluklar getirir. Şimdi liderliğinizi, sorumluluğunuzu gösterin ve Gazze'deki soykırımı durdurun. Müslüman toplumu için bu bir ders olmalı.
There is no other option but to consolidate and to uh, strengthen our military and defense capability, not for the war, but for the peace.
Askeri ve savunma kapasitemizi savaş için değil, barış için güçlendirmekten başka seçeneğimiz yok. İşte dünyaya çok açık ve yüksek sesle iletilmesi gereken mesaj budur.
So that is the message need to be conveyed very uh, clearly and loudly To the world.
Yayın için çok teşekkür ediyorum.
Thank you so much for uh, publication. And thank you. Endonezya'nın Ankara Büyükelçisi Sayın Purnama yayın konuğumuzdu. Hem Gazze'de yaşanan son gelişmeleri değerlendirdik hem de geçtiğimiz yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Endonezya Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşmayı değerlendirdik. Bunun yanı sıra kırk sekiz adet Kaan'ın Endonezya'ya ihraç edilmesi de konularımız arasındaydı. Bizler bu noktadan sözü yeniden size bırakalım.